Anne telefon.
Baksana çocuğum.
Buna bak ya. Yetiştiriyorum.
Alo.
Anne?
Aylin kızım. Nasılsın?
İyiyim anne.
Sesin soluğun çıkmadı, merak ettik seni kızım. Aradık bugün. Mete Süleyman Bey'le konuştu. O da
Anne merak etme ben iyiyim. Birkaç günlüğüne çiftliğe geldim. Biraz değişiklik olsun diye.
Murat da yanında mı?
Yok yanımda değil.
Neden değil? Niye gelmedi? İyi değil mi?
Murat da iyi anneciğim. Sen merak etme. Gelecekti ama bazı işleri çıktı gelemedi. Zaten burayı pek sevmiyor. Öyle işte.
Senin sesin iyi gelmiyor kızım. Bir şey yok değil mi?
Vallahi yok.
İyi bakalım. Ben de sana bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Baban hapisten çıktı. Alo Aylin.
Duydum anne tamam.
Selam söyle anne.
Mete'nin selamı var.
Sen de çok selam söyle Mete'ye. Görüşürüz yakında.
Güle güle.
Şu annemden de hiçbir şey kaçmıyor ya. Sesim bir tuhaf geliyor dedi. Nasıl anlıyor anlamıyorum. Babam hapisten çıkmış.
Ne oldu anne? Bir şey mi var?
Yok, bir şey yok da. Ne bileyim sesi bir tuhaf geliyordu. Çiftlikte kalacakmış birkaç gün.
Ne var canım, kalamaz mı?
Kalır kalır da. Ne bileyim içim sıkıldı benim. Gidiyor musun sen?
Hı, gidiyorum. Hadi eyvallah. Görüşürüz.
Gitti mi deli baş?
Gitti gitti. Ne oldu anne? Niye öyle baktın?
Mustafa'yı evine kabul ettiğin için sağ ol kızım. Ali'yi hoş tuttuğun için de. Senin hakkın ödenmez. Az çekmedin. Karnındaki bir bebeğe kıydın. Ali'den diye. Ama soysuz kadının bebeğinin ziyan olmasına göz yummadın. Senin yaptığını yapmayı yürek ister. Mangal gibi yürek ister hem de.
Boş ver anne, konuşmayalım bunları. Benimki iyilik değil. Mecburiyet işte bir yerde.
Benim yüreğim yanıyor.
Ali'nin bu haline sebep benim. Az deyusluk yapmadı ama. Ana yüreği işte. Ciğerim yanıyor.
Osman! Osman! Geliyorum.
Defter almamız lazım bizim. Önce mahalledeki kırtasiyeciye gitmemiz lazım. Öğretmen yeni defter istedi. Geldim işte, hadi gidelim. Eseri de alırız, öyle gideriz.
Ne bekliyorsunuz siz? Gitsenize okulunuza.
Önce mahalleye gideceğiz, kırtasiyeciye.
Geç kalmayın ama.
Merak etme teyze, geç kalmayız.
Hadi bakalım yürüyün o zaman.
Ali Bey! Ali Bey! Ali Bey! Ali Bey!
Ne oluyor? Ne istiyorlar sabah sabah?
Ali Kaptan bunları eşya amanı satmış da onun için gelmişler.
Ali Bey!
Ali Kaptan evde yok galiba. Kapıyı çalıyorlar, açılmıyor. Evden çıktığında görmedik ama.
2 saattir ağaç etti. Nerede bu adam ya? Vaz mı geçti, ne yaptı? Ne bileyim. İçeride de kapıyı açmıyorduk. Hadi bin gidelim.
Nereye gitti bu saatte? Doğru dürüst yürüyemiyor zaten.
Alışverişe gitmiştir belki.
Osman hadi oğlum ya.
Ay, hadi oğlum. Hadi arkadaşların yanına git, sonra da kırtasiye, sonra doğru okula, hadi bakalım. Size hayırlı işler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.